Ve kaldırdılar.
Arkaya doğru açalım. Burayı komple açın. Burayı komple açın. Burada dikkat edin Yavuz abi. Burada devam edin. Yavaş, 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 yavaş. Yavaş. Dikkat edin. Bak ayağınızın altına dikkat edin. Ayağınızın altına.
Telefonu indirsene, telefonu indir. Telefonu indir.
Şurayı aç, aç.
Tek ekibe bırakın.
Basamak.
Arka taraf bıraksın. Arka taraf bıraksın.
Burayı komple açın, burayı komple açın. Burada dikkat edin Yavuz abi.
Abi bak onlar geldi.
Burayı açın, aç. Aç yolu. Tek ekibe bırakın. Aç orayı, aç.
Haydi.
Tamam komutanım. Hasan. Yavaş, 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 yavaş. Burada devam et. Bak ayağınızın altına dikkat edin. Ayağınızın altına dikkat edin.
Arkadaşlar basamak var.
Tamam. Burayı açın. Aç.
Aç yolu, aç, aç yolu. Tek ekibe bırakın. Basamak var. Tek ekibe bırakın. Arka taraf bıraksın. Komple sağlıkçılara bırakın. Arka taraf bıraksın. Aracı hazırlansın.
Aç orayı, aç.
Tamam görüyorum.
Haydi.
Cafer iyisin, Cafer iyisin.
Geliyorum. Tamam komutanım. Yavaş.
Fark edilen on sekiz yaşındaki Muhammed Cafer Çetin, umutların kesilmediği noktada, çalışmaların dinmediği noktada Adıyaman'da yüz doksan dokuzuncu saatte mucizelerin yeni adı oldu. Enkaz arama kurtarma çalışmaları Muhammed'den sonra da devam edecek çünkü yeni mucizeler burada yaşanmaya devam ediyor.
Madenci olarak hepimiz e, ülkemizin başı sağ olsun ilk önce. Sağ salim vardiya değişiminde aldık arkadaşları. Yani sevinçliyiz, mutluyuz. Söylenecek bir şey yok. Arkadaşımızı sağ salim aldık. Mutluyuz yani.
Ya bir can bir can. Bir kişi bir kişi.
Evet.
Hele şu saatten sonra bir kişi bir kişi.
Saatini bilmiyoruz. Biz her zaman yedi yirmi dört çalışıyoruz. üç vardiya olarak. Yani e, haber geldiğinde hemen e, her an intikal ediyoruz.
Çalışmamız gerekiyor bunu. Çalışmamız gerekiyor.
E, gece geldik. Bize nasip oldu. Yani ilk önce yemek istedi. Et yemeği. Ondan sonra sigara istedi. Su istedi.
Su istedi.
Ya bize e, arkadaş iyileştikten sonra bir yemek borcumuz var. Biz söyleyeceğiz ona. <laughs> Bu kadar.
Sizlere mutluluk gözyaşları döktünüz.
Yani mutluyuz. Yani bir arkadaşımız, bir canımız.
Dokuz gündür buradasınız.
Ya abi bir kişiyi çıkarıyorsun yer altında oradan köçükten ne demek ya? Mutlu olmaz mısın sen? Bir can kurtarıyorsun. Allah'ın izniyle bir can kurtarıyorsun.
beş yıllık madenciyiz. Ya bu işi ehli olduk, biliyoruz. Yani Türkiye Taş Kömürü'nde çalışıyoruz.
Daha önce daha önce bu tür enkazlara gittiniz mi depremlere?
Gittik, gidiyoruz yani.
Hangilerine gittiniz?
Yani Amasra ve Zonguldak'ta böyle enkazlar da oluyor. Yani bu sefer komple gönderdiler bizi. E, geldik enkazda arkadaşlarımızı e, diğer ekipler de kurtarıyor, biz de kurtarıyoruz.